İstanbul'da yaşayan Türkmenler piknikte bir araya geldi. Türkmeneli İnsan Hakları Derneği ve Altın Köprü Derneği'nin ortak düzenlediği piknik, dostluk ve kardeşlik atmosferinde geçti. Katılımcılar hem sohbet etti hem de doğanın keyfini çıkardı.
Doğduğumuz topraklardan uzağız. Kerkük'ten, Türkmeneli'den uzağız. Ama kalbimiz orası için çarpıyor. Kalbimiz orası için atıyor. Dolayısıyla burada birlikte olmak, beraber olmak fevkalade önemlidir. Çünkü gençlerimiz birbiriyle tanışıyor. Çocuklarımız birbiriyle tanışıyor. Bu bizim toplumun e, geleceği açısından da çok önemlidir.
Bizim bu tarz organizasyonlarımızı burada özellikle yurt dışında yaşayan Türkmenler için sık sık gerçekleştirmemiz gerekiyor. Şundan dolayı gerçekleştirmemiz gerekiyor. Çünkü bizim burada yaşayan Türkmenler, Türkmen kardeşlerimiz, herkes birbirini tanımalı, birbiriyle iç içe olmalı. Onun için bu tarz organizasyonlar bizim için e, çok faydalı oluyor. Türkmen halkı için faydalı oluyor. Tabii burada bir gün şunu da gerçekleştirdik. Önümüzdeki seçimlerle ilgili bazı toplantılar, konuşmalarımız oldu. Tabii o seçimin bizim Türkmen ilinde ne kadar önemli olduğunu, buradaki Türkmenlerin Irak'a gidip seçimde oy kullanmaları için onları teşvik ediyoruz, teşvik etmek istiyoruz.
Gün boyunca çeşitli yarışmalar düzenlendi, kazananlara hediyeler verildi. Çocuklar için hazırlanan oyunlar, geleneksel ikramlar güne ayrı bir renk kattı.
E, gönül arzu eder her zaman böyle Türkmenlerin bir arada olması, güzel günler geçirmesi. Malumunuz ileriki günlerde Kerkük'te bir seçim olacak. Bu seçimde de gönül arzu eder ki bütün Türkmenlerin hepsi bir arada olması, beraber olması, gönül birliğinde olması, güzel günler olması. Temennimiz budur. İnşallah bunlar olur. Bizim tek amacımız, tek arzumuz Türkmendir ve Türkmen birliğidir.
İnşallah da gideriz e, seçime. Aynen orada da e, güzel e, sonuçlar alırız. Orada da Allah'ın izniyle Kerkük'ümüze de güzel bir piknik yaparız. E, zaten e, çok teşekkür ederim bu arada e, bizim buradaki katılan kardeşlerimize. İster yurt dışından olsun, ister e, İstanbul'dan olsun. Bayanlarımız, çocuklarımız çok sevindiler, çok mutlu oldular. İnşallah e, iki olmasın da son olmasın da hep böyle derneğimiz piknik yapsın.